Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlık, mutluluk, güzellikler diliyorum. Bugün sizlere kendimden bahsedeceğim. Ben Türkiye'nin Konya ilinde yaşayan Müslüman bir Türk hekimim. Evliyim, dört çocuk annesiyim. İki kız, iki erkek evladım var. Mesleki çalışmalarım on yedi yaşında tıp fakültesi eğitimiyle başladı. Ardından iki yıl pediatri hekimliği, çocuk hekimliği, onun ardından da yirmi dokuz yıldır kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak toplumumuzdaki cinsel işlev problemlerini çözümleme yönünde çalışmalar yapıyorum. Bu çalışmaları yaparken ihtiyaca binaen, yani gördüğüm bir ihtiyaç vardı. Ülkemde gördüğüm bir ihtiyaç. Bunu bir dernek aracılığıyla çözmeye çalıştım. Sağlıklı Üreme ve Cinsel Eğitim Derneği. Sonra ne yaptım biliyor musunuz? Kitaplar yazdım. Şu anda cinsel sağlıkla ilgili üç büyük ansiklopedi, altı tane kitabımız oluştu. Ve sonra işte şimdi, yani iki bin yirmi dört itibariyle de bir cinsel eğitim akademisi kurma yönünde adımlar attık. Çalışmalarımız devam ediyor. Kitaplarımızın basım işleri devam ediyor ve ders müfredatlarının hazırlanması devam ediyor. İşte bu sayfayı da tüm insanlığı kuşatan cinsel yaşamla ilgili, koruyucu cinsel sağlıkla ilgili, üreme sağlığıyla ilgili bilgileri aktarmak için oluşturduk. Evrensel çok sayıda cinsel problem var. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, benim sesimi işiten sizler çok sayıda cinsel problemin olduğunu görüyorsunuz. İç içe yaşıyorsunuz ve her ülkedeki meslektaşlarım, ürolog, psikiyatr, kadın doğum uzmanı, aile hekimlerimiz cinsel işlev problemlerini görüyor, artışını görüyor. İşte bu sayfamızda da hepinizi kucaklayarak tüm insanlığa tıbbi, bilimsel, cinsel içerikleri aktarabilmek, sizlerin önerilerinizi alabilmek ve özellikle de çocuklarımızı korumak, gençlerimizi ergenliğe adolesan sürecine geçişi kolaylaştırmak ve mutlu aile hayatı, mutlu toplum oluşturabilmek gayesiyle kurduk. Ümidimiz odur ki, gayemiz odur ki bu sayfadan Sizlere harika bilgiler aktarabilmek. Sizin de sayfamızı takip etmeniz, bildirimleri açmanız, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmanız ve yorumlara da önerilerinizi yazmanız çok çok kıymetli. Ben hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. En içten sevgilerimi yolluyorum ve tekrar yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.